Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Serinin devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. 200 like da bu serinin devamı getireceğim. Ve birinci. Lay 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 lay. Oğlum ya. Bu bölümde ne yapsak? Ama arkadaşlar ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Evet, söylediğim gibi. Şöyle bir bakalım mağazada neler var. Zaten bunlar var. Ya. Araba alev aldı. Araba alev alıyor. Arkadaşlar araba alev aldı. Hayır. Hayır. Lastikleri çıkarttı. Lastikleri attı. Araba lastikleri attı. Düşeceğiz. Hayır. Aa! Do re mi. Do re mi. Do re mi ya ra sa da. Na, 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 na. Ve bu kazayı da yapmışlardı yaramaz çocuklar. Ama bunlar ne yapıyor be? Dın dın dın. Ve o sırada yaramaz çocuklar. Oğlum ne oluyor ya? Bu yana kokusu da ne? Ah, Eyüp amca, Eyüp amca, Eyüp amca, Eyüp amca, Eyüp amca, Eyüp amca, Eyüp amca. Hayır, arabası yanıyor. Eyüp amca. Eyüp amca. Ana. Hayır. İtfaiye söylemem gerek. Araba alacağım. Araba alacağım. Şöyle. Bir tane motor alayım. Motor. Motor motor. Git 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 git. No no no. Evet, turboya bastım. Evet, turboya çarpmamam gerek. Aslında bu bir Jafay. Jafay be. Yaramaz çocuk olarak ne işler yapıyoruz be. Melon Tam Box'tan. Melon Tam Box'tan da taşındık. Ne güzel Roblox şehrine geldik. Ev nerede? Ev. Evim nerede? Evim nerede? Evimi göremiyorum. Oğlum en üst katı mı almıştım? Oğlum evimi göremiyorum 13. Oğlum buralar hep 18. Oğlum diğer tarafta benim.
Ben burada almışım ha, orada. Evet be, bu sefer. Bu sefer bir şey. Hadi geldim. Evet be. Eyüp amcadan da kurtuldum. Şöyle havuzda bir keyif yapayım. Evet, havuz keyfi. Havuz. Havuz keyfi. Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ne oluyor? Lan ne oluyor? Ya. Muhittin şurayı aç ya. Tamam açıyorum. Muhittin ne yapıyorsun lan? Neredesin? Oğlum çocuk zaten görünmez üst giymiş. Göremiyorum bile. Evet. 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 Ben böyle bir gizli ve çit biliyorum. Oha lan. Bak buradan geçiş mi? Ana. Adamın evine girdik. Oley be, oley. Özgürlük ve adamın evi zaten. Oğlum gel gel gel. Çıkalım. Yani bir ev alak. Ana, ana. Arabam gitti la. Araban geldi la. Anne diyor. Anne mi? Muhittin anne mi diyorsun? Muhittin ben anne demiyorum. Oğlum annem mi geldi? Evet. Anne hadi bak şimdi hareketime. Annem ne yapıyorsun? Annem ne yapıyorsun? Aa, tuş. Oha lan. Muhittin. Mahmut onu nasıl yaptın? Ben yaparım. Benim adım Mahmut'sa yapar. İşim Mahmut Bey. Oha ya. Şu küfürlere bak sen. Küfürlere, hareketlere bak. Muhittin! Muhittin gelsene lan. Oğlum gelemiyorum, koşuyorum. Ama çok hızlı motor. Ne? Ne hızlısı ya? Oğlum ben yürüye yürüye bu maçı bitiririm. Hayır! Muhittin! Muhittin! Muhittin neredesin? Muhittin! Aa! Aa! Pış! Lan nereye düştüm ben? Lan ben nereye geldim? Neyse. Çıkış yapayım.
Oh my god! Oh my god! I'm done. Evet. Tutundum, tutundum. Mahmut. Mahmut oraya nasıl tutundun? Ama işte tutundum. Sana ne? Allah! Allah düştü. Aa! Neyse. Oğlum o ne demek? Aa, pırt demek. Pırt. Pırt pırt. Pırt pırt. Pırt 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 pırt. Oğlum sen osurdun mu gerçek? Ya. Nasıl ya? Oğlum pırt kokuyor. Aa, o ineklerin pırtı da. Aa! Oğlum o nasıl bir pırt yapmaysa? Kokudan bayılacağım. Sonra bayılıyorum. Arkadaşlar Roblox'a güncelleme geldi. Aa, kafam, aman kafam. Popama bir şey mi oldu benim kafama diyor. Arkadaşlar. Ya buraya yaramaz çocuk yazıyor. Yaramaz çocuk. Oğlum Mahmut. Mahmut ben seni mi görüyorum? Ana. Ben bayılmışım ya. İyi burası hala pırt kokuyor. Niye kokuyor ya? İnek kokuyor. Ah, ah, tekerlek parladı. Vay! Vay canına! Vay canına! Nasıl yaptım ben bunu? Nasıl? Nasıl yaptım? Hatta sürüyorum ya. Bunu nasıl yaptım ben? Ama böyle bir şey olamaz. Ben bunu nasıl yaptım? Ben bunu nasıl yaptım? Hayır tutamıyorum. Yerimde tutamıyorum. Evet yerimde tuttum. Evet çok iyi sürüyorum. Evet çok sürüyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, evet, evet. Hayır, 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 hayır. Duvara çarpacağız. Hayır, Allah bismillahirrahmanirrahim. Doğru mi? Yoro soda. Ay.
Bir sus, çocuk ne diyor? Ne oldu?
Hayır, tutuklandım. Polisler Oğlum nasıl sürüyorum ben böyle? Oğlum süremiyorum. Süremiyorum. Hayır, süremiyorum. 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 Durduramıyorum.
Bırak bir sus, çocuk ne diyor?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz ve bay bay. Ben aslında fırın almıştım ama bu hazırlık için. Yani görüşürüz.